Merhaba Çılgın Oyuncu takipçileri, ben Furkan. Bugün size arkadaşlar eski binin fragmanı çektiğim, yani eski binin devamını getireceğim. Buradan önce arabaya geçmeden önce Alper Ceylan'a selam yollamak istiyorum. Taklacı Kerem'e de selam yollamak istiyorum. Onun için bir kesit falan bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, arabamız burada ve arabamıza binip hemen bir modifiye etmek istiyorum. Biraz sonra test yapıp bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen şu modifiyeciye bir gidelim. Arabamız gördüğünüz gibi bu. Arabanın içi güzel olmamış arkadaşlar açıkçası. Ama dışını çok beğendim arkadaşlar. Gitmeden kıralım. Geldik modifiyeciye arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arabayı modifiye yapar yapalım. Armorumuzu, her şeyi fullleyeceğiz arkadaşlar. Bumper. Şunu takalım, bunu takalım. Bunu takmadım. Niye? Çünkü bir fragmanda arkadaşlar üstü kapalı çekmiştik. Bu sefer de bunu üstü açık yapalım. Hood yapalım. Korna önemli değil. Xenon far. Işıkların hepsini takalım. Şu mu olsa yok. Red olsun. Plate siyah. Metalik takalım buna. Aslında güzel oldu. Ben bu rengi seçmek istiyorum. Christ, bunu takalım. Spoiler takalım. Süspansiyon yapıştır yere. Transmission tak. Turboyu tabii ki de takacağız. Güzel. High-End'den neyi takalım? Olmaz. Sport. Sport'tan bunu takalım.
Pembe. Custom. Aç falan filan. Patriot takalım. Pink olsun burada da. Window limo. Her şey bitti arkadaşlar. Arabanın modifiyesi bu kadardı. Hızlıca yaptım gördüğünüz gibi. Renk de güzelce yakıştı arkadaşlar. Bu kesici ses arkadaşlar. Taklacı Kerem senin için gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi uzun bir yol yapacağız. Şimdi uzun yolu seçelim. Uzun yol şurayı. Buradan öteye gidelim arkadaşlar. Orada arabayı yakarız, patlatırız, bir şey yaparız. Xenonlar gördüğünüz gibi yakıyor. Araba zaten kendisi yakıyor. Ve gidelim. Dakika bir gol bir vurma testi. Bakın arkadaşlar, camları açtık. Kapatalım. Araba modunda olan bir hata yüzünden arkadaşlar. Öyle oluyor. Uçalım. Kırdık. Şarkıyı da açtık. Frank bir tarafa, adam bir tarafa. Gördüğünüz gibi Dacia Logan yapmıştım. Araba hatalı oldu. O yüzden bakın yine şu araba öyle olacak, kırmızısı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her neyse biz binelim eskimize ve gidelim. Müzik de güzel çalıyor gördüğünüz gibi ve hemen yapıştıralım. Bu da Alper için gelsin.